Blue Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Yanımda Kemal var.
Merhaba arkadaşlar. Şu an bozkurtun arasındayım.
Aa, ikinci misin abi?
Aynen.
Neredesin?
Vallahi şu an sol üstte doğru. Ben sıkıştırıyor adam. Sıkıştım. Lan sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım.
Gel abi, neredesin?
Üst üst sol üst.
Sol, ben de sağ üstteydim de geliyorum. Çünkü kaçabildin mi?
Kaçtım.
Beni beslersin ha.
Da.
Üstte misin? Çabuk.
Ha.
Üstteydim ben.
Sol üst sol üst.
Geliyorum da Mert falan var orada. Ha, Mert parçalandı. Sen misin bu? Aynen. Tolga var. O abi ya.
Yedi.
Sen yedi mi? Abi ben büyüyüp oraya geleceğim, diken bul sen.
Şu bozkurtu parçalayacağım.
Evet.
Da dur şunu parçalayacağım.
Aa, gel ya.
Al lan al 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 girsin. Allah Allah, diken atıp duruyor, sinir etme adamı. Böyle parçalarım bozkurt.
Ya.
Bozkurtu parçaladı.
Yedin mi?
He?
Yedin mi?
Hayır, parçaladı beni.
Kaç, neredesin?
Orada aynı yerdeyim işte.
Sol.
Aha.
Aa, parçalanmış bayağı büyük. E, ye, yeniden büyük bu. Hala büyük.
Mert'e yardım etsem yok etme. Ya ne zaman birleşecek bu ya?
Abi sıkışacağım. Şu. Al, Bozkurt'un diğer parçası.
Yiyeceğim. Bozkurt yiyeceğim. Küp dedik al. Gel şimdi. Bak şu Mert'e bir yardım etsem var ya.
Bozkurt'a yardım eden mi?
Abi beni yedi.
Özür dilerim.
Abi ne yapıyorsun ya? Neden? Oo! Neden yardım ediyorsun ki? Sağdasın değil mi?
Hı, aynen orada aynı adamın yanında.
Ay gördüm ben. Team mi oldun?
Ya, beni yedi ya.
İşte abi besleme diyorum ben. Ya abi bak ne yapacağız biliyor musun? Biz hep patlatmaya çalışacağız. Benim fare de gidiyor ya. Bir gelmiyor şuna.
Adamla team oldum.
Bozkurt'ta mı?
Aynen.
Soldalar.
Bozkurt'un arasına geçeceğim.
Dört parçayım şu an. Yedi, bir parça. Ya abi ya neredesiniz siz?
Sağ biraz ortalardayım da Bozkurt'la team oldum. Kanka sen şimdi büyüye koy, tamam, ben bu Bozkurt'un hepsini alınca bu yiyeceğiz ya Bozkurt'u, o zaman sana vereceğim. Aa, adam bana veriyor. Vallahi bana veriyor. Kanka hayırlı uğurlu olsun birinciliğimiz. Videodaydın değil mi?
Evet.
Tamam. Gördün. Bozkurt'u full yiyor. Yedim. Gel. Sağ, sağ üst.
Neredesin? Geliyorum.
Ben de sağ üstte doğru çıkıyorum.
Ya videoyu ben çekiyorum ya. Artık birinciliği bana verirsiniz.
Bilemiyorum.
Video çekiyorum. Buna o benim. Nereye
Sanki mutluyumu yiyen mi ki? Boş ver. Geldin mi sağ üstte?
Geliyor. Arka toprak var. Geliyorum sonuçta. Altı yedi var. yedi yüz yetmiş var. Geliyorum.
Şu kim lan?
Neredesin abi? Ha sen misin?
Hı hı.
Abi adamlara atma da.
Sana atıyor. Kaç, gel diken bul. Kaç, kaç ama şu altta diken var.
Abi bak. Patlayacak mı?
Evet.
Abi patlamayı yiyemem. Space at full.
Ya yersin. Ben...
Patla. Abi adam geliyor. Yapma.
Ya oğlum bir şey olmaz.
Tamam patlat.
Yiyor.
Adam ne yapabilecek bize?
Abi beni... Abi besle besle besle. Diken atıyor. Diken atıyor. Besle beni. Seni yiyeyim.
O beni neden yiyecek?
Ha tamam böyle kalan. A, a parçalandı. Sen var.
Ya oğlum yesin beni. Atla ser bana böyle space at. At. Yükledik atsana. Ha. Gel şimdi beni besle. Biraz. Besle besle besle. Aynen atla. Kim oynuyor şu an? Patla sen. Bana bir şey olmaz. Aa.
Abi şu şu küçük parçamı öldürsem şuraya dikene bir şey olur mu?
Ben yerim, ben yerim, ben yerim.
Yer misin kanka?
Yerim.
Sen dik diğer, diğer tarafa git. Dikenin,
Ya şu alt, alttakine patlatsana benim olduğum yerdekine.
dikenin arkasına gitmen lazım. Arkasına geç.
Aa. Aga ya.
Birini yedirme.
Yedirme. Biraz besle öyle patlar.
At. Tamam.
Biraz besle, yiyemem yoksa. Besle besle besle. Daha çok, daha çok, daha çok. Hızlı hızlı hızlı.
Dibime girme bak, kontrol edemiyorum zaten. Klavye abi bu beni patlatır ha.
Kim bu mu? Başlarım ona.
Abi gel parçalanacağım.
Tamam. Şu Tolga'yı parçalansan ben yerim seni.
Parçalanıyor. Bak yiyemezsin. Parçalanıyorum gel.
Tamam geldim hemen, ben senin üstündeyim. Be al şu parçamı. Tamam hiç.
Ye.
Stres yok.
Bak adamlar gelmeden hemen. O abi ben nasıl bölünüyorum bu kadar? Dur bir iki parça bırak. Abi büyüğümü yeme. Büyük.
Yok tamam küçüğünü ver.
Al. Ha. Besle.
Fazla, fazla ve yapmıyorum oğlum.
Abi kim parçaladı seni?
Ben parçaladım kendime. Tamam yeter bunu.
Abi videoyu bitiren mi ya?
Yok oğlum biraz daha eğlenelim.
Evet hadi bakalım hadi bakalım.
Yeme lan.
Na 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 na. Aa diken! Abi birden diken çıktı ha. İyi ki patlamadım ha.
Al şunu patla. Pat, patla altta. Space at. Space at alta.
Başka tarafa atıyor.
Alt tarafa at işte. Diken var.
Buraya.
Diken var ha. Dikene pat.
Nerede?
Yarım hemen altta. At sen alta. Ha.
Attım adam. Çabuk.
Gel bana, bana üstüme gel, üstüme gel.
Geliyor.
Nerede lan adam? Adam falan yok. Küçüklerini ver, bir şey olmaz ondan.
Nasıl vereyim ki? Beni yiyor. Heh. Yeme beni. Ha tamam.
Tam böyle aynı boyutta olduk işte.
İyi oynuyoruz işte.
Biz seninle daha iyi oynuyoruz ona göre. Gel. Gel şurada top.
Aa patladım, gel gel gel. Çabuk.
Gel aşağı in. Aşağı in. Ben de...
İniyorum çabuk, adamlar geliyor.
Kim geliyor lan? Kim geliyor? Göster bana hangisi? İyi veren. Lan gel. Patlayacak mı? Patlayacak mı? Aman tamam patlamadı. Bir dur patlıyor.
Al kanka arkadakini ye.
Lan o... Kanka o kadar bölünmeyecektim ya. Patlayacağım şimdi. Adamlar beni patlat. Şu Arda toprağı yiyen bekle bir.
Abi başka bir yere. Abi diken bulan dikene space at.
Ha. Tamam oğlum bir dakika vereceğim ben sana geri.
Abi on dakika oluyor. Abi çabuk besle de şunu ye.
Bir dur biraz diken ye.
Neredesin?
Al, aa, benim olsun.
Yiyebilir miyim ki şunu?
Bekle bekle yeme be.
Yiyemem.
Diken yiyorum biraz.
Abi fare gitti ya. Kontrol edemiyorum. Abi gelme. Ha. Yapma ha.
Abanıyorum şu an.
Ha yedim.
Beni görüyor musun? Sarıyım.
Birinci görüyorum abi. <laughs> Küçücük kaldı.
Versene.
Şu adamlar.
Bitir hadi videoyu.
Oha abi. Gel.
Video.
Lan. Koş.
Açarı. K, ha. Bitir videoyu hadi.
Bir Agario videonun da sonuna geldik. Abi her e, zaten ben kapatacağım şimdi. Her tarafı space atayım mı?
Bana ver, bana ver. Ben oynayacağım daha. Biraz daha.
Al abi. Seni full besleyeyim de.
Tamam yeter bu kadar. Patla sonra verirsin.
Dur diken var mı?
Altta vardı. Aa şurada da var. Gel.
Hani.
Beni takip et.
Çekil abi. Sen çekil.
Çekil, space atıyorum bak.
At. Lan.
Attım. Çabuk.
Besle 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 V at V at W. W W W.
Tamam, atıyorum atıyorum. Heh, ye. Ye.
Combo yapacağım. Hadi. Ah be. Şimdi combo olacak. Hadi combo combo combo. Combo yok. Dur lan.
Abi ya. Ye ha. Şunu da ye. Ve abone olmayı ve like abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumla yorum da atabilirsiniz. Yorumlarınıza bakacağım. Ve Kemal, sana space atıyorum. Attım kanka.
At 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 hızlı hızlı.
Ve bir videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Blue Gamers kanalından bu kadar. İyi seyirler.